Evet, herkese merhabalar. Biz bugün Muğla'ya gideceğiz tatile. Bir hafta falan orada kalacağız. Ben de video çekmek istedim. Gece 4 gibi falan yola çıkacağız. Belki tam çıktığımız anda yolları çekemem ama sabaha doğru çekeceğim mutlaka. O zaman gidelim. Görüşürüz.
Yola gittiler, bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar, hani rakipler sırıtıyor ay bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyledim bunlar sence neden? Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, ah. Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar hani rakipler sırıtıyor ay bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyledim bunlar sence neden? Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar hani rakipler sırıtıyor ay bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyledim bunlar sence neden?
Uğur Yılmaz.
Evet, otelimize geldik biz arkadaşlar. Sabah çekemedim. Hani odaya eşyalarımızı yerleştirdik falan. Şimdi çekiyorum. Yarın da tura gideceğiz. Safari turuna. Çok heyecanlıyım. Gittiğimizde oraları da çekeceğim. Hoşçakalın. Evet, şu an turdayız arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Şöyle bir arabamız var. Şimdi su savaşları olacak. Biraz yaptık, tam çekemedim. Çok eğlenceliydi. Tabii donuyorum hala ben.
Ben ayağa kalkmak deneyeceğim.
Ha, dur. Evet, gidiyoruz yine. Biraz durdurup biraz açıyorum çünkü ıslanıyoruz ve telefonumun ıslanmasını istemiyorum. Yine çekebilirsem çekeceğim ama o ıslanmadı arkadaşlar <laughs> bizi ıslatıyor. Bizim suyumuz bitti.
Ben de boğulacağım şimdi.
Biz arkadaşlar şimdi Yakapark Şelalesi'ne, Gizlikent Şelalesi'ne gideceğiz. Ben oraları sizin için çekeceğim. Anlatarak. Şu an Fethiye'deyiz. Gidiyoruz bayağıdır. Bakalım. Devam edeceğiz. Hadi biraz hızlandıralım.
Muğla ilimizin Fethiye Seydikemer ilçe sınırlarında bulunan bu güzel mekan doğal ortamı, buz gibi suyu ve şelalesiyle yerli ve yabancı turistler tarafından ilgi görmekte arkadaşlar. Özel bir şahıs tarafından işletilen bu mekanda anıt ağaçlar, kademeli teraslar, havuz, su kanalları, hamaklar, taş masalar, köşkler ve alabalık yetiştirme alanı bulunuyor. Özellikle yaz sıcaklarında bunalan kişiler tarafından çok tercih edilen bir yer. Harika doğası, her yerden gelen şelalenin sesi, ördekleri, balıkları ve kuşlarıyla huzurlu bir ortam sunmakta burası. Zaten mekana girdiğiniz andan itibaren görmek isteyeceğiniz bir şelale bulunuyor. Bu şelale sularının aktığı yerlerde oluşturulmuş havuzda alabalık yetiştirilmekte. Bu balıklara dokunabilirsiniz ve istediğiniz bir balığı seçerek servis ettirebilirsiniz. Şimdi geziyoruz biraz. Şimdi çünkü tur aracımız kalkacak. Bir yarım saat ya da bir saat sonra falan. O yüzden size her yeri göstermek istiyorum. Fotoğraf çekilecek yeri çok fazla. Çok da güzel bir yer. Azra fotoğrafını çektirdi gidiyor. Bakın arkadaşlar, şurada balıklar var. Bakın. Bir sürü balık var. Bu balıklara dokunabilirsiniz ve istediğiniz bir balığı seçerek servis ettirebilirsiniz. Zaten bir sürü, o kadar çok var ki istediğini seç beğen al yani. <laughs> Bu arada bakın annemgilin gittiği yerde de balıkları sevebiliyorsunuz. Videoyu yanlışlıkla kapatmışım daha demin. Bakın balıkların 10 tanesi falan buraya koymuşlar. Burada kafesi. Bakın. Ama bunlara ben dokunamıyorum. Anne beni çeksene bak. Anne beni çek. Yemeklerimizi aldık oturduk arkadaşlar. Balıkların hiçbirine dokunamadım. Yani birisine dokundum ama kaçıyorlar hemen ya. Çok korkaklar. Daha elimi yukarıdan göstermeden direkt gidiyorlar. Buralarda böyle şu an biz yemek yiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Kent Şelalesi'ne doğru yola çıktık. Biraz sonra size orayı da gezdireceğim ben. Göstereceğim her yerini. Orada da fotoğraf çekilecek Yer o. Gidelim o zaman.
Ha işte o taş oldu.
Baba 15 dakika burada mı gidiyoruz?
Yok.
Niye böyle?
O bura değil baba.
Tamamı. Kanyonun sonuna kadar yürüyoruz. Sonunda şelale var. Aynı yoldan geri geliyoruz.
Kenara gel babacığım.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. 200 metre daha ileride şelale, buradan devam ediyor. Ben şelale 200 metre daha ileride şelale, buradan yürüyerek devam
Hadi gel. Kapat.
Yani telefon.
Ha, telefon götürür. Tek böyle yürüdüğüm.
Anne beni çek.
Nasıl çekeyim? Zor yürüyorum zaten.
Baba.
Gel. Tut şu elimi. Şu elimi. Bak şöyle gidelim.
Sıla arada bak kızım. Neden bakmıyorsun? Yavaş.
Böyle kenardan gidelim.
Nereye kadar gidiyoruz zaten? Çok güzel.
Arkadaşlar buraya girseniz boğulmadan ölürsünüz.
Sıla.
Harika bir yer. Hadi hadi gel.
Altına girip doldu keyfi yapmak isteyenler en harika bir yerdir. İzmini sakal keni olan yağmurun.